Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, GastroArt by Hasan Göksu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel böyle kıyır kıyır e, olan ve e, nedir güzel günlerin böyle e, vazgeçilmez kurabiyelerinden olan, hem aynı zamanda tatlı mı tatlı, hafif mi hafif, ağzınıza attığınız zaman da toprak gibi dağılıp giden bir un kurabiyesiyle karşınızdayız arkadaşlarım. Biz bunu endüstride, pastanelerde fazlasıyla kullandığımız gibi siz değerli nedir ev hanımları ile birlikte diğer arkadaşlarımız da keza aynı şekilde artık bunu ne yapabilecekler? Evlerinde yapabilecekler, pastaneye gerek kalmadan. Ee, hemen çok fazla uzatmadan e, yapım aşamasına geçmek istiyorum. Önemli püf noktalarımız keza aynı şekilde bu e, üründe de var. E, unum var. Gördüğünüz üzere yağım var. Benim burada kullanmış olduğum yağım, endüstride bizim kullanmış olduğumuz biskin dediğimiz susuz yağ vardır. Daha çok ağırlıklı olarak bu tarz böyle e, tatlı kurabiyelerin içerisinde kullanılır. Daha sonra e, nedir? Güzel bir mısır nişastam var, pudra şekerim var ve sıvı yağım var. Daha sonra bunu nedir? Hızlı bir şekilde homojen edip, homojen ettikten sonra yüz altmış derecede takribi üzerleri hafif bir şekilde pembeleşinceye kadar arkadaşlar, kızarıncaya kadar ne yapacağım? E, pişireceğim. E, tek dikkat etmemiz gereken nokta burada. E, tabii biliyorsunuz dışarıda biskin yağını bulmamız ne yazık ki biraz zordur. Ama e, biskine en alternatif, en yakın olan e, bizim e, tereyağıdır arkadaşlar. E, bunda da tabii tuzsuz tereyağı olması her zaman tercih edilir. E, veya e, biraz daha sert, e, doygun dursun derseniz eğer, nedir, marketlerde satılan tereyağını yapabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Elenmiş bir unum var. Bunu aynı şekilde devam ediyorum. Nedir? Ufak bir şekilde keza aynı şekilde hafif şöyle bir unu havalandırıyorum. Unu havalandıktan sonra ne yaptım? Açtım tekrardan. Teknemi yaptım. Bu hamur biliyorsunuz arkadaşlarım hemen e, sıvı yağ ve normal yağ bulundurduğu için hemen çok hızlı bir şekilde e, homojenleşen, kendini toparlayan bir hamur. Çok fazla yoğurmanıza gerek yok. Eğer çok fazla nedir insan gücü dediğimiz bizim vücut sıcaklığınızı hamura geçirirseniz eğer e, yağ kusma yapacaktır. Daha sonra nedir? Bu ürünü fırına attığınız zaman da e, hamurda bir yaygınlaşma olacaktır. Bu da bizim un kurabiyesi için istediğimiz bir durum değildir kesinlikle. Daha sonra nedir? Yağımı koydum. Yağımı koyduktan sonra nedir? Pudra şekerimi ilave ediyorum. Zaten hani bu ürünün olmazsa olmazı içerisinde pudra şekeri e, ihtiva, ihtiva etmesidir. Açıklama kısmında gramajlarını ne yapabiliyorsunuz? E, görebiliyorsunuz. Diğer pişirme püf noktalarını da aynı şekilde e, görebiliyorsunuz. Hafif şu anda nedir? Nişasta ile birlikte Yağımı iyice yediriyorum bu noktada. Arkadaşlar bakın nedir? Gördüğünüz gibi zaten hani e, bu ürünün toprak gibi, yani yendikten sonra, ağzınıza attıktan sonra toprak gibi olmasını sağlayan pudra şekeri, nişasta budur arkadaşlar. Daha sonra tabii ki yağın buradaki çok önemli bir rolü vardır. E, bu yağ susuz olduğundan dolayı ürünü pürüzsüz çıkarmasını sağlar. Daha sonra yağımı ilave ediyorum, sıvı yağımı. Sıvı yağ bu noktada e, bunun görevi nedir? Ürünün daha rahat bir şekilde kesilebilmesini, aynı zamanda da e, nedir? Hafif böyle bir e, doygunluk sağlayacak. Evet. Nedir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptım? E, yağımı iyice homojen hale getirmeye çalışıyorum. Pudra şekeri, nişasta, kabartma tozu ile birlikte, sıvı yağ ile birlikte ve daha sonra da ne yapacağım? Yavaş yavaş un alarak nedir? Yoğurmaya devam ediyorum. Gerçekten güzel bir hamur oluyor arkadaşlar. Artık ne yapabilirim? Tamamen hamuru unla beraber buluşturup güzel bir şekilde homojen etmem gerekiyor. Çok uzun sürmez bunu yapmanız. Takribi olarak arkadaşlar beş dakikada hamur fazlasıyla kendini toparlar ve yoğrulmaya hazır hale gelir. Ve yoğurduktan sonra da arkadaşlar nedir? Hiçbir şekilde bekletmeden e, ne yapabilirsiniz? Gerekli e, şekil verip, şekil verdikten sonra e, fırına atıp pişirme işlemine geçebilirsiniz. Bakın e, zaten bu hamurun özelliği budur. Gördünüz mü? Toprak gibi oldu. Zaten e, kıyılarak yapılan hamurlar diye geçer bu hamur. Dolayısıyla bu noktada e, eğer bu e, fiziksel olarak baktığımız zaman da arkadaşlar hamuru bu şekilde göremezseniz zaten hamur çok fazla içerisinde yağ içeriyordur ya da çok fazla un içeri-, içeriyordur. Onun için ne yapamazsınız? Hamuru e, çok sert olur. Toprak gibi dağılmaz ağzınıza attığınız zaman da. Tabii ki bu da ne yapmaz? Keyif vermez size. Hamur toparlanmadığı gibi e, sanki bir durumlar şu anda seziyorum. Belirli bir aşamadan sonra ne yapmanız lazım? Hamuru gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sıkmanız lazım. Hamurum neredeyse oldu. Sadece nedir? Biraz daha hamuru şu anda burada ısıtıp toparlamaya çalışıyorum. Bakın hamur aslında toplandı.
Birazdan size nasıl olduğu ile ilgili olarak bir e, kontrol yapacağım. İsterseniz tabii çok fazla e, dalgınlığınıza geldi. Hamurun e, nedir? Formunu kaçırdınız. Kaçırdığınız zaman da şunu şöyle yapabilirsiniz. Eğer çok fazla hamurla oynadıysanız, hamur dağılmaya başladı ve toparlanmıyorsa nedir? Bu şekilde bırakıp e, yavaş bir şekilde takribi olarak bir on dakika e, artı dört derece fırını, pardon, e, dolabınızda bekletip hamurun toparlanmasını sağlayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi hamurum tel tel ayrılıyor resmen. Evet. Hamurum oldu. Bunun e, ben her zaman şöyle e, yapmaktan yanayım arkadaşlar. Bu hamuru şu şekilde yaptığım zaman da bakın gördüğünüz gibi bu şekilde oluyorsa, şöyle yaptınız mı ya da bakın şöyle yaptınız mı, bu şekilde ayrılıyorsa hamur tamamen olmuş demektir arkadaşlar. Diğer önemli nokta e, tabii ki bunu ilerleyen bir e, süreçte vereceğim ama arkadaşlar bu e, arkadaşı pişirdikten sonra hemen yemekte fayda yoktur, size söyleyeyim. Tadını alamazsınız. Bu hamur iyice bir so-, e, piştikten sonra iyice bir soğuması lazım. Soğuduktan sonra nedir? Kendini toparlaması lazım ve ondan sonra e, yemeğe hazır hale gelebilir. Dolayısıyla e, tam net bir şekilde bunun tadını alabilmeniz için benim size naçizane tavsiyem arkadaşlarım, e, takribi piştikten sonra bir birkaç saat sonra bunu e, tüketmeniz daha iyi olacaktır sizin için. Evet. İsterseniz bunu büyük parça, isterseniz bu tarz böyle nedir? Küçük parça da ne yapabilirsiniz? E, halinde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Bakın aynı şunun olduğu gibi. Ben mesela bunu biraz böyle e, yayıp gördüğünüz gibi yaydıktan sonra tekrardan kullanmak istiyorum. Evet.
Evet, iyice her tarafını güzelce düzgünleştiriyorum arkadaşlar. Böyle nedir? Şekil veriyorum. İsterseniz bunun hani bazı yerler bunun üzerine, özellikle ev hanımları bu noktada bunun üzerine çatal çeker. Evet, çatal da çekebilirsiniz. Ama hani biz ne yapacağız? Üzerine çatal çekmeyeceğim ben. Bunu biraz daha ben farklı bir şekilde yapmayı tercih ediyorum. Üzerine hazırlamış olduğum nedir? Ganaj tarzı bir çikolatayı üzerine batıracağım. Evet, şu anda ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın, görmüş olduğunuz gibi uçlarını aldım. Düzledim. Bu şekilde koyuyorum. Daha sonra tepsime aldım. Bunları belirli aralıklarla, bunları belirli aralıklarla e, kesiyorum. Kestikten sonra tepsiye dizip arkadaşlarım ne yapacağım? Gördüğünüz gibi bu şekilde tek lokmalık olarak şu şekilde arkadaşlar kesiyorum ve kestikten sonra nedir? Tepsime belirli aralıklarla diziyorum bunu. Bunu siz keserken elinizde böyle bu tarz böyle bir spatula ya da keski yoksa arkadaşlar bıçak kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar biraz daha fırına girdiği zaman ne olacak? Çok hafif bir e, kabarma işlemiyle karşı karşıya kalacak bu arkadaşlar. Evet, diğerlerini de kesiyorum. Düzgünleştirdim. Amaç bunda biraz hızlı olmanız lazım. Çok yavaş kalırsanız, eğer ortamınız sıcaksa arkadaşlar, e, sıcak ortamda hemen yağ ne olabilir? Erime gibi durumlara geçebilir. Hamur kendini salar. Evet. İsterseniz bu şekilde düz, isterseniz üzeri şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Ben bunu da şöyle mesela nedir? Elimle şöyle yuvarlak bir şekil yapıp Şöyle hafif bunu bastırıyorum. İsterseniz siz bunu bu şekilde nedir? Üzerine böyle e, kahveli bir e, çatala batırılmış kahveyle birlikte ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Çatal basıp şekil verebilirsiniz bu noktada. Evet, şimdi e, nedir? Ürünüm bitti. yüz altmış derece, yüz altmış derecede takribi olarak yarım saate yakın arkadaşlar fırında pişireceğim. Bu fırından fırına göre değişiklik gösterebilir süreç. E, siz bunu ne yapmanız lazım? Kontrol etmeniz lazım. E, üzeri hafif böyle pembeleşmeye, kızarmaya başladığı anda ne yapabilirsiniz? Fırından çıkarıp e, bekletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, ürünlerimiz çıktı fırından. Şu anda sıcak sıcak mis gibi. E, yüz altmış derecede takribi yirmi beş otuz dakika civarında. Demiş olduğum gibi artı parantez tekrar belirtmek istiyorum. Bu fırından fırına göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Sadece bizim istediğimiz, size hemen şu anda göstereceğim. Bakın, e, şöyle bir alt üst kontrol yapıyorum. Altı e, istediğim gibi pişmiş. Bakın arkadaşlar, bakın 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 bakın. Üzeri ne güzel böyle gördüğünüz gibi mis gibi bir ne olmuş. E, çok fazla nedir? Yanmadan, yakmadan. Hatta şöyle bir tepside göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Şimdi e, bundaki en önemli olan şudur arkadaşlar. Daha hala sıcak, fırından yeni çıktı. Çıktıktan sonra takribi bir yarım saat şöyle bir dinlensin. İyice bir soğumaya geçsin, buharını atsın. Ondan sonra pudra şekerinin üzerine koymanız lazım. Aksi takdirde sıcak sıcak koyduğunuz zaman da pudra şekeri o buharla, sıcaklıkla beraber ne olacak? Eriyecek. İstediğimiz bir görüntüyü ne olmayacaktır? E, bize vermeyecektir. Tekrar artı parantez belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunu mümkün mertebe takribi iki üç saat dinlendikten sonra e, yerseniz nedir? Daha böyle güzel içerisindeki o koymuş olduğumuz yağın, daha sonra o pudra şekerinin vermiş olduğu rehayı daha rahat alırsınız. Evet, şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Eğer e, bugünkü yapmış olduğumuz üründe e, herhangi bir sorunuz kaldıysa e, videonun altındaki bulunan arkadaşlarım e, yorum kısmınıza yorum yapıp o şekilde nedir? Sorularınızı sorabilirsiniz. Yoksa e, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, <clears throat> beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha sonra arkadaşlar eğer daha başkasına yararlı olmak istiyorsanız normalde bu sayfamı başkalarına da ne yapabilirsiniz arkadaşlarım? Paylaşabilirsiniz. Instagram hesabından h nokta hasangoksu hesabından da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da sorabilirsiniz sorularınızı. Ee, teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.